Bir nesne ekleyelim. 3 boyutlu küp ekleyelim arkadaşlar. Küpü 0 0'a getirelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Biz buradan bunu görebiliyoruz. 3 boyutlu nesneyi hatta biraz çevirirsek şuradan çift tıkladığımızda doğrudan o nesneye gider arkadaşlar. Bu nesneyi bize gösterir. Şu şekilde çeşitli burada özelliklerimiz var. Bu taşıma aracı şu şekilde arkadaşlar. Yukarı aşağı, sağa sola, ileri geri taşıyabiliyoruz arkadaşlar bununla. Bununla 3 düzlemde de döndürme işlemi yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hafif bir şekilde y ekseninde döndürüyoruz şu anda. Eksenlerimiz de şu şekilde arkadaşlar. Buna tıkladığımızda gördüğünüz gibi biraz daha açıları değişiyor. Şöyle Z'yi görecek şekilde, Z açısını görecek şekilde şu anda. Yani tam olarak X, Y düzlemini tam olarak görebiliyoruz arkadaşlar şu anda. Yani gördüğünüz gibi zaten buradan da anlaşıldığı üzere bunlar X, Y koordinatları. Buradan çıkış yaptığınızda örnek veriyorum. Şöyle çevirdiniz. Şu anda alt kısımdan baktığımızda Z ve X eksenini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ taraf sağdan sola doğru X ekseni ve buradan şu şekilde de Z ekseni arkadaşlar. Bu şekilde bunları böyle görebilirsiniz. Şöyle her açıdan çalışma imkanınız var bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar kameramızın tekrar açısına bakalım. Kamera gördüğünüz gibi şu açıdan bakıyor. Biz kameranın olduğu taraftan bakalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kübümüz bu şekilde gözüküyor. Ben kübü biraz yönünü değiştireceğim şöyle. Biraz daha belirgin olsun diye. Evet arkadaşlar, şu anda 3 boyutlu nesne oldu. Biraz daha belli. Hatta biraz daha yukarıdan aşağıya doğru çevirirsek şöyle 3 boyutlu nesnemizi tam olarak görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu 3 boyutlu nesnemizde şunları yüklemiş öncelikle, onları da söyleyeyim. Şu tutorial info demiş. Buna gerek yok arkadaşlar. Bu ilk başta uygulamanın kendi kurmuş olduğu şey. Yani tutorial'lar. Resim falan var. Birkaç tane ikon vardı. Onlara çok ihtiyacımız yok. Biz zaten kendi projemizi oluşturacağız arkadaşlar. Ondan dolayı bunlara ihtiyacımız olmayacak. Yani gereksiz nesneleri kaldırabilirsiniz buradan. Şunu da tekrar kaldıracağım arkadaşlar. Gerçi dursun, belki lazım olabilir.
Evet arkadaşlar, şimdi burada şunu göstereceğiz arkadaşlar. 3 boyutlu bir sahnemiz var. Bunu mobil uygulama olarak düşünebilirsiniz. Mobil bir uygulamamız var. Bunu hatta şu şekilde Full HD 16'ya 9 aspect, 16'ya 10 aspect şeklinde, Full HD şeklinde şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ekranlarımız bunlar. Biz bunu şu şekilde şuradan Böyle settings'e gelelim arkadaşlar. Build settings. Arkadaşlar şuradan biz bunu mobil uygulama yani Android uygulaması olarak değiştirdiğimizde bize daha fazla ekranlar verecek. Onu da şu şekilde başlatalım arkadaşlar. Onu da göstermiş olalım. Buradan siz farklı şeyleri de seçebilirsiniz. Biz ilk başta Windows, Mac ve Linux olarak yani masaüstü uygulaması olarak oyunu olarak kurmuştuk. Bunu dedicated server yani bunu sunucu olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Misal bir oyun uygulamanız var, oyununuz var. Büyük bir server ihtiyacı, serverınızı bu şekilde yazıp buradan server uygulamasını yapıp server uygulamasını kendi sunucularınızla çalıştırıp daha sonrasında karşı taraftaki o yani ikinci kişilere, üçüncü kişilere multiplayer olarak özellik sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Android uygulaması olarak ben şu anda değiştirdim bunu. Android tabi bunda çok farklı şeyler de yapmamız gerekecek. Direkt doğrudan Android uygulaması olarak bu şekilde çalıştırsak dahi Google Play'e vermek için işte şuradan Build App Bundle olarak seçmemiz gerekiyor. Veya işte birkaç farklı özellik daha var. Bunları ilerleyen süreçte birlikte yine işleyeceğiz arkadaşlar. Buradan WebGL olarak yani HTML5 uygulaması olarak yapabilirsiniz. Ya da Windows için Universal Windows platformlarına atabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şurada gördüğünüz gibi Microsoft Store'a vesaire bunları atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi burada mobil olarak seçtiğimizde, Android olarak seçtiğimizde çeşitli özellikler geldi. İşte 1920'ye 1080 portre olarak işte genelde bu yapıları kullanacağız. Yani kullanacağımız yapılar genelde portre olacak arkadaşlar. Büyük işte araba yarışı vesaire öyle oyunlar yaptığınızda tabii ki portre değil landscape olarak yapacaksınız. Landscape ekranı telefonu yatay olarak tuttuğumuz ekrandır arkadaşlar. Dikey tuttuğumuz ekranda portre olarak kullandığımız kısım.
Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yaptığımızda normal yatay olarak kullandığımız oyun ekranı. Burada araba yarışı örnek veriyorum. Şurada gazı freni burada yönlendirmesi, direksiyonu falan olabilir. O şekilde kullanacağız arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. İkinci dersimizde diğer konularına da değinip daha sonrasında oyunlar yazmaya, işte çeşitli özellikleri göstermeye devam edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz bu videoyu bir iki eklenti, işte bu Canvas'ı tekrar gösterecektim. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar TextMesh Pro'yu buradan eklediğimizde şöyle şu şekilde bunu yukarıya taşıdık arkadaşlar. Cam barı diye yazdık. Şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran üzerinde kullanıcıya bildirimleri gönderdiğimiz kısım bu Canvas kısmı. Canvas kısmı dediğimiz kısım iki boyutlu iki boyut ekran üzerinde sadece kullanıcıya çeşitli bildirimleri göndereceğimiz. Bazen buraya butonlar koyabilirsiniz, işte direksiyonu koyabilirsiniz. Bunları da buradan Canvas üzerinden tanımlıyoruz arkadaşlar. Canvas üzerinde kullanıcıyla etkileşimin sağlandığı yer aslında. Ana etkileşimin sağlandığı yer burası arkadaşlar. Onun haricinde başka göstereceğimiz başka bir yer var mı? Burada efektler var arkadaşlar. Particle sistemler var. Şu şekilde gösterelim onu da. Örnek veriyorum. Şuraya bir efekt ekleyelim arkadaşlar. Particle. Şöyle gördüğünüz gibi bu particle'lar yani burada ne olabilir? Örnek veriyorum ateş olabilir, alev olabilir. Veya işte bir Knight Online gibi bir oyun yapıyorsunuzdur arkadaşlar. Hani level arttığında altında bir dönen simge oluyor. Yani nasıl söyleyeyim, level atlama simgesi oluyor. O şekilde arkadaşlar bu particle sistemlerle bunları çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi start delay, işte başlangıç hızı örnek veriyorum. 3 boyutlu özellikler. Şöyle gördüğünüz gibi mesela Y'de artırdığımızda böyle görünüyor. Veya işte Z'de artırdığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde değişiyor. X'te artırdığımızda şöyle arkadaşlar. Ya birisi derinlik, birisi genişlik ve birisi yükseklik olarak etki ediyor arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi rengini değiştirebilirsiniz. Buradan çeşitli şekilde özellikleri mevcut arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi gravity'yi ayarladığımızda yer çekimi aşağıya doğru bunu atar arkadaşlar. Bunlar çeşitli şekillerde ayarlanabilir. Ateş olarak yaptığınızda yukarı doğru alev çıkması gerekiyor. Bu şekilde ayarlamak için de bir öncelikle ateş resmi, PNG resmi olması lazım. Bu PNG resmimizi bunun içerisinde gösterip bu particle sistemin içerisinde tanımlayıp daha sonrasında işte burada emisyonlar, işte shape'ler falan bunların içerisinde tanımlayarak texture atayarak şuradan gördüğünüz gibi şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, şöyle bir atalım. Şöyle gördüğünüz gibi değişmeye başladı arkadaşlar. Çeşitli şeyler gelmeye başladı. Bunları daha da artırarak özellikleri değiştirerek görebilirsiniz zaten arkadaşlar neler olduğunu. Yani şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı bir efekte dönüşmüş oldu. Efektlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Onları da ilerleyen derslerde yine değineceğiz arkadaşlar. Onun haricinde başka zeminimiz var dedik arkadaşlar. Şu şekilde bir zemin var. Zemini biz bu şekilde tanımladığımızda şöyle kübümüz yukarıda aşağıda kaldı arkadaşlar. Bu kübü yukarıya doğru alalım. Hatta kameramızı da şöyle yukarı doğru alalım. Buradan da görebilirsiniz arkadaşlar gene. Ondan sonra şu şekilde bu plane'imiz bir zemin arkadaşlar. Bu zeminimize örnek veriyorum. Şu şekilde çalıştırdığımızda normalde hiçbir şey olmayacak. Herhangi bir işlem yapmadık çünkü bu kübün üzerinde herhangi bir şey yapmadık. Kübümüz sabit kalacak arkadaşlar. Biz bunun örnek verelim hareket etmesini istiyoruz. Hareket etmesini istediğimizde şu şekilde komponentlerimiz var arkadaşlar. Buradan Rigidbody diyoruz. Arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Rigid Body'nin iki versiyonu var. Birisi 2D, birisi 3D. Bu 3D yani üzerinde yanında yazmıyor ama 3D bu. 3D özelliğini kullanmadığımızda bu projemizde hata verecektir. Yani çalışmayacaktır veya hatalı çalışacaktır. Rigid Body'yi bu şekilde seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi çalıştırdığımızda hareket edecek ancak plane'imize çarpmayacak. Herhangi bir etkileşimde bulunmayacak. Şöyle gerçi bulundu. Şundan dolayı bulundu arkadaşlar. Kübümüzde şurada Box Collider'ımız var. Biz Box Collider seçili değil şeklinde ben düşündüm. Ondan dolayı geldi. Box Collider olduğundan dolayı direkt geldi. Normalde Box Collider'ımız olmasaydı şu şekilde bir işlem olacaktı arkadaşlar. Hiçbir etkileşim olmadan doğrudan aşağıya düşecekti. Şöyle görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu uzay boşluğunda Gördüğünüz gibi aşağı doğru süzülüyor arkadaşlar şöyle. Şimdi bunu durduruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Box Collider'larımız, Collider dediğimiz zaten nesnenin çevresi arkadaşlar. Yani kutu o çevreyi kaplayan, kaplaması diye düşünebilirsiniz. Kaplaması Collider'lar arkadaşlar. Collider'lar olduğunda nesneye aslında bir şekil vermiş oluyorsunuz. Yani nesnenin şeklini belirlemiş oluyorsunuz. Bunun çeşitli özellikleri var. Çeşitli farklılıkları var arkadaşlar. Burada farklı collider'lar var. Gördüğünüz gibi Box Collider, Capsule Collider, Circle Collider, ondan sonra Custom Collider, Composite Collider, Edge Collider, Mesh Collider. Burada en çok kullanacaklarımız arkadaşlar, eğer kapsül vesaire onları kullanıyorsanız zaten kapsül dediğimiz şu şekilde arkadaşlar. Kapsülü de gösterelim. Çünkü kapsül de çok sık kullanacağımız nesnelerden bir tanesi. Bunu da 0, 0, 0'a alalım. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kapsülümüz bu şekilde. Bunu da çok kullanıyoruz. Bunu nerede kullanacağız arkadaşlar? Örneğin bir karakter yaptık. Adam yaptık orada. Bu üç boyutlu karakterimizde Capsule Collider'ı kullanarak hareket etmesini sağlıyoruz arkadaşlar. İşte karakterimizin görünmediği 3 boyutlu karakterimiz var. Ancak karakterimizin görünmediği durumlarda genelde Capsule Collider'ı kullanıyoruz. Capsule Collider'ın şu şekilde Capsule Collider şeklinde var. Capsule Collider'ımızın bu şekilde açık olduğu durumlar var. Mesh Collider'ımızı kaldırıyoruz. Mesh Collider'ı kaldırıp şu şekilde karakteri hareket ettirdiğimizde burada herhangi bir şey nesne görünmeyecek. Hata vermesini önlemek için kamerada boş karakter gözükmesin diye bu şekilde mesh'ini kaldırarak kullanacağız arkadaşlar. Onlara da değineceğiz arkadaşlar şimdi. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Burada çeşitli özellikler var. Onlara da bir sonraki dersimizde değineceğiz arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmıyorum. Herkese iyi günler arkadaşlar. Hatta iyi akşamlar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.